Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on altı Mart Perşembe İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde sekiz koşuluk bir program vardır. Saat iki buçukta birinci koşula dörtlü ganyan, saat üç buçukta üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat iki buçukta birinci koşula dörtlü ganyan başlar. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kuru. Arkadaşlar burada iki numara mister Leon Kadir Tokaçoğlu'yla banko diyeceğim. Takip atımdır. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Saat üçte ikinci koşu yedi plase başlar. Maiden dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre çiğ. Arkadaşlar buraya atım bir numara Cana Gel Ali Yıldız'la. Daha sonra yedi numara Irmak Soy Kürşat Yılmaz'la. Ve son olarak beş numara Meriç Efe diyeceğim Muhammed Mir Bilgin'le. Saat üç buçukta üçüncü koşula altılı başlar. Şartı dört. dörtte yukarı İngilizler bin üç yüz metre çiğ. Arkadaşlar buradaki atım dört numara F M I Hafk Mustafa Çiçek'le. Daha sonra bir numara Özenger Bekir Mert Mırık'la. altı numara Sayata Nevzat Avcı'yla. on bir numara Tesifi Eray Çizik'le. dört, bir, altı, on bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. iki numara Blue Thunder Muhammed Mir Bilgin'le. sekiz numara Kolimiş Onur Yıldız'la. on numara Kara Mehmet Alican İnci'yle. on numarayla üç numara Eyvah Uzun Mehmet Ekür koşar. Ve son olarak iki numara Stana'yı diyeceğim İbrahim Sefa Söğüt'le. dört, bir, altı, on bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki, sekiz, on, on ikiyi değerlendirebilir. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yarın İzmir'de hava durumu yağışlı gözüküyor. Pist değişikliği olabilir. Şayet ki pist değişikliği olursa sizlere ilk sırada önerdiğim dört safkan yeterlidir. dört, bir, altı, on bir. Çim pistte de koşulursa iki, sekiz, on ve on iki değerlendirebilirsiniz. Zaten pist değişikliği olursa bu epey bir safkan da çıkar arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Saat dörtte dördüncü koşu. Altılı ikinci ayağıdır. Handikap on beş. beş ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar riski burada aldım. Banko adayımız çoktur. Şayet ki buradaki benim banko tercihimi adayımı güvenmeyen arkadaşlarımız buraya tuttuğu atları yazabilirsiniz. Ben burada takip atımı olan daha evvel de sizlere alternatif banko olarak önerdiğim dört numara Lal Çiçeği Eray Çizik'le banko diyeceğim. dört numara Lal Çiçeği Eray Çizik'le banko diyeceğim. Bu beşinci olduğu zaman size alternatif banko olarak önerdik. Dördüncü olduğu zaman, pardon özür dilerim arkadaşlar. Dördüncü olduğu zaman sizlere alternatif banko olarak önerdik. Takip atımdır. İnşallah yarın Eray Çizik bizi mahcup duruma düşürmez. dört numaralı Lal Çiçeği Eray Çizik'le banko diyeceğim. Şayet ki burada banko tercihimi kullanmasaydım arkadaşlar ben buraya çok at yazacaktım. Ondan dolayı kalemi dört numara Lal Çiçeği'ne kırdım. İnşallah yarın bizim mahcup duruma düşürmez. Saat dört buçukta beşinci koşu altılı yayın üçüncü ayağıdır. Satış iki, dörtte yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar bunu ilk atım sekiz numara Megacı Apple Hüseyin Şimşek'le. Daha sonra bir numara Dembe Nevzat Avcı'yla. Arkadaşlar sekiz, bir orta ölçekli kupon yapan, pardon özür dilerim arkadaşlar. Burada altı numara Neos'la var. Üçüncü sırada Neos diyeceğim Mustafa Çiçek'le. sekiz, bir, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. sekiz, bir, altı. Bir çizgi çekelim. Bir gün arkadaşlarımız dört numara Süper Baba Muhammed Bir Bilgin'le, beş numara Forever Johnson Ali Yıldız'la ve iki numara mühendisi Mürsel Kayış'la değerlendirebilirsiniz.
sekiz, bir, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir görünen arkadaşlarımız dört, beş ve ikiyi değerlendirebilir. Saat beşte altıncı koşu altılı ganyan üçüncü ayağıdır. Pardon, özür dilerim. dördüncü ayağıdır. Hızır Reis koşusu kısa vade dokuz, üç yaşlı İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Rock Solid Akın Sözen'le alternatif bankodur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Yani yüksek bir A G F çıkar. Ben son iki koşunu beğenmedim arkadaşlar. Üçüncü olduğu koşuyu da beğenmedim. Ondan evvelki birinci olduğu koşuyu da beğenmedim. Dileyen arkadaşlarımız ben kendi şahsi kuponumda yarın Rock Solid'i yıkacağım arkadaşlar. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Şayet ki ikinci ayaktaki dört numara Lal çiçeğine güvenmeyen arkadaşlarımız burada dört bir numara Rock Solid'i banko olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Bir numara Rock Solid alternatif bankomuzdur. Önce rakibi iki numara Esther Legend Nevzat Avcı'yla, daha sonra dört numara Cefe'de Cefes Gökhan Gökçe'yle Butay el değiştirdi. Ve sonra üç numara Baba Runner diyeceğim Mertcan Çelik'le. bir alternatif bankomuzdur. Rakip iki, dört, üç numara arkadaşlar. Yani beş numara Rubato'yu dışarıda bıraktım. Saat beş buçukta yedinci koşu altılı ganyan beşinci ayağıdır. Maiden dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada beş numara Kerkük Nevzat Avcı ile alternatif bankodur. Kerkük'le Lalçiçeği arasında çok gittim geldim arkadaşlar. Ben kalemi Lalçiçeği'ne kırdım. Kerkük son üçüncülüğünü beğendim arkadaşlar. Takip atımdır. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız beş numara Kerkük'ü bank olarak değerlendirebilir Nevzat Avcı'yla. Bir çizgi çekelim. üç tane rakip önereceğim. altı numara Koca Tınaz Hüseyin Şimşek'le. Bu tayı da takip atımdır. altı numara. yedi numara Prenses Didem Ali Yıldız'la. yedi ile sekiz Ekri Koşar. Ve son olarak dört numara Güleci diyeceğim Eray Çizik'le. beş alternatif bankomuzdur. Rakip altı, yedi, dört.
Saat altıda sekizinci koşu. Altılı ganyanın son ayağıdır. Handikap on altı. dört yukarı Araplar bin sekiz yüz metre çim. Arkadaşlar şayet ki yarışlar kum piste alınırsa, pist değişikliği olursa dört numara Big Boss bankomuzdur. dört numara Big Boss ben sizlere alternatif banko olarak öneriyorum. İkinci ayaktaki Lal şeyine güvenmeyen arkadaşlarımız Kerkük'ü değerlendirebilir. Burada dört numara Big Boss'u Bekir Mırık'la değerlendirebilirsiniz. Alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği iki numara Tatavla Eray Çizik'le. Daha sonra bir numara Akar Necat Muhammed Bilgin'le altmış üç kilo olsa yarışlar çim piste koşulursa Akar Necatsız kupon yapmayın. beş numara Cipçilli Alaaddin Külün, Külünlük'le bir beş aylık arası var. Takip atımdır. on iki numara Baba Ozan Merşan Çelik'le. üç numara Şeker Turbu Ali Yıldız'la. on numara Yakup Beyli İbrahim Sefa Söğüt'le. dokuz numara Kondu Bey, bu Arnavut yeğenimin ismini bilmiyorum. dokuz numara Kondu Bey takip atımdır. Ve son olarak altı numara Şarkısı diyeceğim. Mert Uyar'la. dört alternatif bankomuzdur. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Şayet ki yarışlar kum piste alınırsa Big Boss'un bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Geçmesi lazımdır. Alternatif bankomdur. Bir çizgi çektik. Rakip iki, bir, beş, on iki, üç, on, dokuz, altıdır arkadaşlar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Sizlere bir kurgu bankosu, üç tane de alternatif banko önerdim. Arzu sizin arkadaşlar. Analizimizde en iyi kurgu sizler kuracaksınız. Benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.